Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün e, akşam oyun oynayabiliyoruz. E, Çınar okuldan geldiğinde uyumuştu. E, bugün değişik bir oyun oynamak istedim. Odasında oyun oynarken ona dedim ki oyuncaklarının birazını bir yere bir e, böyle küme yap Çınar dedim. Seninle değişik bir oyun oynayalım dedim. Şimdi o odasında beni bekliyor. Merak ediyor ne, ne oynayacağımızı. Elimde böyle bir bizim ağız maskemiz ama biz uyku bandı kullanmadığımız için benim evde kullandığım maskelerim de bandanalarım da Çınar'a büyük olacağı için bunu seçtim. Bunu Çınar'ın gözüne takacağız. Eline verdiğimiz oyuncakları tahmin etmeye çalışacak. Hazır mıyız? Çınar!
Efendim anne.
Oyuncaklarını topladın mı?
Topladım.
Oyunumuzu merak ediyor musun?
Evet. Sığmadı.
Sence nasıl bir şey olacak?
Hmm, bilmiyorum.
Bir tahmin et bakalım. Bak elimde ne var? Bir tane maske var.
Maske. Hmm, çorabı.
Oyuncak körebe. Niu niu niu. Körebe değil.
Hmm, oyuncakları bilmece olabilir mi?
İzlemiş miydin daha önce YouTube'da?
Evet.
İzlemiştin. Evet, doğru bildin şekerim. Oyuncakları tahmin et oyunu oynayacağız. Sen de maşallah doldurmuşsun orayı. Ben sana birazcık demiştim.
Hmm.
Bakalım bakalım.
Ay sığmadığı için şuralara da koydum.
Aa, bu kadarını yapamayız canım.
Tamam.
Bunlar çok. Bakalım bir neler koy. Peluş oyuncaklar koymuş. Ee, arabalarını koymuş. Orada bir Pepe seni de mi koydu Çınar buraya? Tamam Çınar'cığım.
Hmm.
Al maskeni tatlım.
Ama önce ağızdan göze.
Tamam. Nasıl takacaksan bakalım. Ağza takıyoruz. O maskemiz temiz olduğu için bunu yapıyoruz. Siz dışarıda kullandığınız maskelerinizi asla yüzünüze sürmeyin.
Bu.
Bekle bekle bekle, hemen başlama. Bekle bakalım. Ben kamerayı ayarlayacağım. Senin eline oyuncakları vereceğim. Çünkü uyanık spor. Sen onları dizdiğin için neyi nereye koyduğunu biliyorsun. Öyle kolay olur mu?
Olur.
Bekle geliyorum.
Ay, karıştırayım dedim.
Hayır hayır, otur sen. Sen oturur musun? Oturur musun? Hadi arkadaşları boşa bekletmeyelim bak. Tamam. Ben şimdi kamerayı ayarlayacağım. Ondan sonra oyunumuzu devam ettireceğiz. Evet, biz hazırız arkadaşlar. Çınar da hazır gördüğünüz gibi. Çınar bu kaç?
İki.
Aa, bu kaç?
Üç.
Bilemedin. İkiyi sallıyorsun sen her defasında.
<laughs> Anne.
Hazır mısın?
Evet.
İlk oyuncağını veriyorum. Ne versem acaba?
Bence yumuşak bir şeyden başlayalım. Al bakalım çocuğum.
Hmm, Pepe.
Hayır.
Hmm, Şila.
Evet.
Bakayım.
Bak.
Evet.
Şila, Çınar, beni neden çabuk bildin ya?
Çünkü sen çok basitsin.
Aa, sensin basit.
Kayımdır.
Koy gel kenara bakalım.
Uyu. Uyu şurada.
Tamam, otur.
Unuttum.
Ben koyarım. Sen kalktığın zaman çok vakit kaybedeceğiz. Arkadaşları çok bekletmeyelim, tamam mı?
Tamam.
Gel birazcık daha şöyle. Hoppa.
Çok güzel.
Hazır mısın ikinci oyuncak için?
Evet.
Al bakalım.
Nerede? Arka kanatlardan belli.
Oho, sen oyuncaklarını bu kadar iyi mi tanıyorsun ya?
Evet.
Sen görürsün şimdi. Kapat gözünü. Sen buraya koyduğun şeyleri biliyorsun tabii ki.
<laughs> Evet, sen görüyorsun.
Şimdi bunu bilemezsin. Kesin bunu bilemezsin çünkü hem küçük hem de çok var.
Ben
Al bakalım.
aynı şey. Sarı araba, hızlı olan, ateş rengi olan.
Allah Allah, çok da basit biliyor ya.
Aynı, aynısı anne, aynısını sordun bana.
Tamam. Kapat bakalım gözünü.
Aynısını sordun çünkü.
O zaman bunu bilebilecek misin?
Master Truck.
Ben pes edeceğim galiba. Olmayacak böyle. Kapat gözünü.
Anne pes etmek yok.
Tamam, kapat, pes etmek yok. Kapalı değil mi gözün?
Evet.
Tamam, dön önüne.
Mesela bu kim bilmiyorum.
Tamam, dön önüne, sabit dur.
Bağdaş kurdum.
Evet. Al bakalım.
Hmm. Şey, mayonez değil, ketçap. Oyuncak ketçap. <laughs> Ağzı açık kaldı.
Ama ben bunu buradan aldım. Bunu da mı bildin?
Evet.
Sen bu oyunda gayet iyisin ha. Vallahi tebrik ederim. Kapat gözleri. Hazır mısın? Geliyor.
Evet.
Aa, aa, aa. Başka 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 ne versem ne versem.
Çabuk ol artık.
Al bakalım, bunu bilebilecek misin?
Nerede?
Burada.
Spiderman. <laughs> Oya.
Pes edeceğim galiba.
Pes etmek yok demiştim ya.
Ama çok biliyorsun. Bari bilmiyormuş gibi yap da azıcık sevinelim arkadaşlarla. Seninle dalga geçelim ya.
Hayır, dalga geçmek yok. Hepsi, bütün oyuncaklarını bilirim ben.
Aa. Tamam, dön önüne. Dön, görürsün bakalım.
Güzel.
Hadi görüşürüz.
Sen de görüşürüz.
Ondan sonra sana ne versem ne versem.
Ay, şuradan aldım.
Al bakalım.
Hmm. Ananas kalıbı. <laughs>
Gerçekten seni tebrik ediyorum arkadaşlar. Çınar oyuncaklarını o kadar iyi tanımış ki.
Anne şunları da yapalım.
Tebrik ediyorum seni.
Şunları da yapalım.
Tamam otur bakalım, hızlı hızlı vereceğim.
Hayır yavaş yavaş.
Tamam mı? Tamam otur. Dön önüne.
Gördün sen.
Tamam dön bakalım.
Anne şuradaki topu da sayıyoruz.
Tamam otur dön bakalım. Hazır mısın?
Evet.
Kapat gözlerini.
Anam <laughs> o ne? Ee, Mickey Mouse.
Ee, anneni sinirlendiriyorsun Çınar.
Ver ver. Ver atayım atayım.
Atma, ben buraya koyayım. Sonra toplamamız zor olacak. Dağıtmayalım. Kapat, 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 kapat. Hadi bakalım.
Anne çok iyiyim.
Hızlandırılmış tur. Kafanı karış.
Yavaş yavaş.
Senin kafanı karıştırmak lazım.
Ha, hayır, hayır yavaş yavaş.
Tamam, tamam hadi. Ne hızlı ne yavaş, orta.
Tamam.
Kapat iyice, hile yapma arkadaşlar. Hile yapıyor sanki.
Hayır.
Yapmıyor musun? Bu kaç?
Anam. İki.
Aa, beş.
Anam.
Hadi gel. Hazır mısın?
Evet.
Al bakalım.
Kedi değil.
Hayır.
Ee, boğa.
Boğacağım seni boğayla. Hadi kapat kapat kapat.
Anne çok iyiyim ama.
Evet. Hazır mısın?
Evet. Anam nerede?
Buradayım canım.
Hmm. <laughs> Bu zaten şey oyuncak. Araba.
Askeri araç, evet. Bunu da bildin. Kapat.
Bilemezdim hani hiçbir şey.
Hadi kapat. Hadi kapat. Hadi göreceğiz. Al bakalım.
Ha? Ne? Hmm, Pepe.
Bileme. Bileme derken bile cümle bitmeden sen söyledin.
<laughs>
Çınar.
Efendim.
Sen niye bu kadar çabuk biliyorsun bizi ya?
<laughs> Benim işim bu.
Allah Allah, bizi çok mu seviyorsun?
Evet. Anne bilemeyeceğim diyor. Biliyor muyum?
Biliyorsun. Arkadaşlarının arkanı döndün ama ayıp olmadı mı?
<laughs> Sen de konuşalım.
Neyse hadi bakalım, sen arkadaşlarına dön. Ben de öbür oyuncak arkadaşlarımın yanına gideyim. Oyuncağımız az kaldı.
Şila orada. Şila'nın yanına koyayım mı?
Tamam ben koyarım. Sen dön annem arkanı.
Şila şurada.
Hazır mısın?
Evet.
Al bakalım.
Köpek. Ver, ver.
Tamam.
Yırtacağım. <laughs>
Tamam. Hazır mısın? Kapat gözleri, kapat kapat kapat.
Evet. Anam nerede? Kedi.
Kedi değil o.
Ne?
Minnoş Hanım.
Minnoş mu? Atayım.
<laughs> Şaşırdı.
Kedi ama. Kedi dedim.
Evet kedi ama bu neydi? Sakar dondurmacıda.
Minnoş.
Evet minnoş.
Ama artık kedi.
Evet arkanı dönüyorsun. Son birkaç oyuncağımız kaldı. Hazır mısın?
Bakayım. Oh. Ay, hepsini bilmişim ben.
Evet hadi kapat gözünü. Hazır mısın?
Of şuraya bak demiş.
Arkanı dönüyorsun. Hadi başlıyorum.
Ne var?
Pat.
Hmm, araba.
Hangisi ama araba ama hangisi açma?
Mavi. Mavi kapılar açılıyor.
Nasıl açılıyor kapıları?
Şöyle bir çek açılıyor.
Aa, bunu da bildi ya. Üf, alacağım şimdi.
Anne şunları bilmiyorum.
Evet, hadi hazır mısın?
Evet.
Geliyor.
Elime ver diyor.
Biraz geze geze geliyoruz canım. Al.
Hadi arabası uçağı.
Oo, bunu da bildi.
Sen asla bir şey bildin mi?
Ama sen ama gözünü açma. Biz arkadaşlarla birazcık kendi aramızda konuşacaklarımız var. Hazır mısın?
Evet. Camı kırdım.
Al bakalım.
Elime ver diyor. Anam bu ne? Bebe.
Baby.
Bebe ben seni uyutayım. Bebe sen niye oradasın? Anne sen niye oradasın? Üstünüzü örteyim üşümeyin yavrularım.
Ah yavrucuğum, ben sana nasıl davranıyorsam sen de oyuncaklarına mı öyle davranıyorsun?
Evet. Ben çünkü onları
Oyun, oyun, oyuncaklar üşür mü Çınar?
uçurur benim için.
Hadi gel şapşal. Hazır mısın?
Evet. Nerede o? Nerede o ya? Diğer parti.
Evet.
Bak şurada biraz serinleyeyim.
Hadi serinle. Padişahım çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Hazır mısın? Kapa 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 hadi. Oo, al bakalım.
Hmm, timsah.
Evet, ver bana hızlıca. Arkadaşları çok bekletmeyelim. Hadi kapat kapat, hızlandırılmış tur, son birkaç oyuncak.
Yapış. Hmm, ayı. Ver.
Geliyor canım, bu hava yolundan geldiği için biraz uzun sürüyor.
Jet.
Al. Daha elini almadan mı bildin çocuk? Tamam. Hadi bakalım. Al al al.
Hadi.
Tamam. Yavaş at, Pepe'nin kafası kırıldı.
Bak. Hmm, kurmalı araba.
Aa.
Hmm. Ne kurmalı araba?
Onu da bildi ya. Al bunu bil bakalım.
Ne? Bak.
Bu zıp zıp geliyor.
Hmm, top.
Şila'nın kafasını kırdım.
<laughs> Hem bebenin hepsi olmuş.
Evet, zıplaya zıplaya üçünün kafasına gitti.
Şöyle mi? Bak şöyle mi? Bak şöyle mi? Bak şöyle mi?
Evet, hadi gel hadi gel, arkadaşlar bekliyor, koş.
O zaman şuraya gitti.
Son birkaç kaldı, hazır mısın?
Kaç tane?
Kapat gözleri, çok az kaldı.
Oo. Ay şunlar var sadece.
Evet hadi kapat, otur.
Ben çok bitsin de yapacağım ama.
Tamam otur. Hazır mısın?
Evet.
Al.
Hadi yo. Beton mikseri.
Tamam, atma bunları artık.
Hemen biliyorum ben.
Ama bunun özelliğini de söylemen lazım.
Hadi arabası hızlı gidiyor.
Ama hızlı Hot Wheels'ların hepsi hızlı gidiyor. Bu hangisiydi?
Mavi olan, alt tekerleklerinde kristal olan, örümcek motoru olan.
Vay canına. Şuna bakın, bütün özelliklerini bildi yani. Aferin çocuğum.
Tabii onlar da araba çekti.
Evet, bunları böyle gösterelim bence.
Evet.
Bunları da bilir. Bu böyle su üstünde yüzen bir oyuncağımız. Bunlar da minik minik arabalarımız.
Evet.
Maskemizi çıkaralım mı?
Evet.
Hadi çıkaralım. Ben seni tebrik etmek istiyorum.
Tam niye?
Çünkü oyuncaklarına e, çok iyi bakmışsın.
Sadece bir tanesine.
Hangisi? Evet, evet, onu bilememiştin. Ee, evet.
Yani uykucu şirin.
Ee, biz oyuncaklarımıza değer veriyoruz. Onları sağa sola fırlatmıyoruz. Oyunumuz bittikten sonra ne yapıyoruz Çınar?
Topa topa topa.
Ne yapıyoruz arkadaşlara söyle.
Topa topa topa.
Düzgün söyle ama öyle olmaz.
Toparla.
Topa topa toparla. Ha, tekerleme gibi.
<laughs> Topa topa topa.
Annelerimize
Kötü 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 kötü.
davranmıyoruz. Onları yormuyoruz. Oyuncaklarımızı toparlayıp yardımcı
Topa topa topa. A a a.
oluyoruz.
Evet.
Biz oyunumuzu oynadık. Şimdi Çınar'ın sağa sola fırlattığı oyuncaklarımızı toparlayacağız. Sonra birazcık içeride oturup vakit geçirip uyuyacağız. Arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Bye bye. Kanalımıza abone olup ve şu like tuşlarına basmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Kalp atalım. Siz de bize kalp atın, like atın.
Bye bye bye. Bye bye.